Geçtiğimiz hafta en çok yükselen TEFAS fonu Atlas Portföy'ün D F I fonu oldu. D F I fonunu F S P, Y Z G, G M C ve F P G takip etti. D F I fonu geçtiğimiz hafta yüzde on üç nokta otuz birlik bir yükseliş gerçekleştirdi. Hemen bakalım D F I fonu neymiş ve fonlara yatırım yaparken de neye göre yatırım yapılır? Biraz onları da değinmiş olalım. Bakın D F I fonu bayağı bir böyle cüzü cüzü artı arta gelmiş zaten, sizler de görüyorsunuz. Şöyle biraz grafiğin üstünde geziniyorum bilerek. Çünkü çok e, cüzi artışlar olduğu için daha net görebilmeniz açısından. Sonra bir anda sert yükselişler başlamış. Bakın sert yükselmiş ancak sert düşüş de yaşamış bu fon. Ancak devamında da yükselişini sürdürmeye devam etmiş. Şöyle bir son bir ayda baktığımızda son bir ayda D F I fonunun yüzde kırk sekiz oranında yükseldiğini görüyoruz. Hani piyasada T L'ye durumu söz konusu ya, aslında D F I da bir tık böyle bu yükselişle beraber T L'yi takip etti. Hatta T L'ye belki de aylık bazda yaklaştı, geçtiğini de söyleyebiliriz. Peki bu fon ne fonu? Bu fon serbest fonu. Serbest fonu neydi? Adı üstünde her ürüne, yani, e, S P K'nın izin verdiği düzeyde, çünkü mesela kriptoya yatırım yapamaz. S P K'nın izin verdiği müddetçe her finansal ürüne yatırım yapabilen fonlara serbest fonlar diyoruz. Burada da ne var? Hemen şöyle bakalım. Bakın elindeki ürünlerin şu an itibariyle yüzde yetmiş altısı hisse senedi, yüzde yirmi üçü Borsa İstanbul para piyasası ve yüzde sıfır nokta sıfır biri de Takasbank para piyasasıymış. En son işte on Kasım tarihinde Ekim portföyünü açıklamışlar. Ekim portföyüne de baktığımızda ellerinde işte Işıklar Enerji, Eczacıbaşı, ilaç, e, en büyük ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Burada zaten arttırılan pozisyonlar arasında da görüyoruz. Bakın ama bu şu demek. Şu an bize anlık olarak açıklamaz bir fon elinde bulunanı. Çünkü zaten açıklarsa o zaman fonun bir anlamı olmazdı. Açıklardı. İnsanlar da onunla yaptığını yaparlardı. Hem, e, böylelikle yönetim ücreti ödemez hem de fondan yararlanmış olurlardı. O yüzden fon bize geçmiş tarihli açıklar. Yani on Kasım tarihinde de Ekim iki bin yirmi beş portföyünü açıklamışlar. Anlık olarak ellerinde bulunduğu anlamını taşımaz. Ancak biraz daha bize fonun stratejisi anlamında bilgi vermiş olur bu durum. Hala tabii ki ellerinde olabilir. Ancak bu mutlak doğru değildir. Onu söylemiş olalım. Yıllık yönetim ücretine baktığımızda da yüzde iki ve stopaj oranında yüzde on yedi buçuk olduğunu görüyoruz. Stopaj oranı ne? Sizin karınızdan, bakın karınızdan yüzde on yedi buçuk kesilir.
Burada işte örnek veriyorum yüz liralık almıştınız, yüz yirmi lira oldu diyelim, yirmi liranın on yedi buçuğu kesilir. Yani o da nedir? İşte üç buçuk T L. Orada bir yanlış anlaşılma olmaması için söylüyorum. Hangi fonlarda stopaj yoktu? Hisse senedi yoğun fonlarda stopaj bulunmaz. Ancak tabii ki hisse senedi, e, yoğun fonlar, mesela bu hisse senedi yoğun fon değil ama hisse senedi yoğun fon olmak isterse de en az yüzde sekseni hisse senedi olmak zorunda. Bunu da söylemiş olalım fonun içerisindeki fon büyüklüğünün. Şöyle biraz bakalım. Son bir ayda, son üç ayda olarak, son üç ayda bakalım daha doğru, bize daha orta vade, uzun vade olacağı için daha doğru veriler verecektir. Son üç ayda bin liramız ne oldu? Bak baktığımızda son üç ay önce D F I'ye yatırım yapan bir yatırımcının şu an beş bin üç yüz doksan altı T L'si var. Ancak, e, bu süre zarfında dolar yüzde üç kırk altı, euro yüzde iki yetmiş dokuz, BIST yüz yüzde iki seksen eksi getiri ve BIST otuz da yüzde beş nokta sıfır altı eksi getiri yapmış. Yani, e, D F I'nin yapmış olduğu bu yükseliş oldukça kıymetli. Peki fonları nereden nasıl alırız? D F I'yi nereden alırız? Şimdi D F I nasıl alınır sorusuna da D F I TEFAS'a açık bir fon. Fon satan kurumlar TEFAS'a açık fonları satmak zorundadır. O yüzden fon satan tüm kurumlarda D F I'yi bulup alımlarınızı yapabilirsiniz. Peki fonları alım yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bakın valör diye bir durum var. Yani T artı bir, T artı iki olarak düşünün. Hisse yapan izleyiciler de bunu çok iyi bilirler zaten. Alış valörü bir günmüş. Eğer ki bu fona saat bir buçuktan önce, bakın saat de çok önemli çünkü fonların gün sonunu bir buçuk olarak düşünebilirsiniz. Bir buçuktan önce alım emrini verirseniz bir sonraki iş gününde fon ge-, işleminiz gerçekleşir. Yani elinize o fon gelir, D F I fonu gelir. Örnek vermek gerekirse yarın ayın on yedisi ve pazartesi günü bir buçuğa kadar, on üç otuza kadar bu emrinizi verirseniz salı günü bu fon elinizde olur. Ancak siz bu fon emrinizi bir buçuktan sonra, yani yarın bir on üç otuzdan sonra verirseniz valörünüze artı bir eklenir. Yani ne olur? Salı günü elinizde olması gereken fon çarşamba günü elinizde olur. Bu Albatros portföy Ali Ercan'ın tutuklanmasıyla ilgili de bu biraz söylenmişti. İki günde valör tarihi ancak bir gün sonra elinde kaldı. İnsanlar biraz bundan kaynaklanmış. Çünkü valör tarihini geçmek biraz izahnamenin tersine olduğu için zor bir durum. Çünkü dediğimiz gibi zaten M K K'da saklanıyor. Peki satım yaparken bu durum geçerli mi? Evet. Satım yaparken de aynı durum geçerli. Bakın her fonun satış valörü, alım valörü aynı olmak durumunda değil. O yüzden alım yaparken buna dikkat edebilirsiniz. Diyelim ki elimizde vardı bu D F I fonu ve biz pazartesi günü bu fonu, e, saat bir buçuktan önce sattık. Bu fonun nakdi bize çarşamba günü gelir. Çünkü neden? Satış valörü iki gün.
Salı, çarşamba iki gün sonra gelir. İki gün boyunca fonda durmaya devam eder paramız. Fonun düşüşünden ve yükselişinden etkilenir. Bakın bunu söyleyelim. Hissedeki gibi paranızı iki gün sonra T sıfıra düşme olayı değil bu. Siz pazartesi satış emrinizi verdiniz bir buçuktan önce, iki gün boyunca fonda durmaya devam eder paranız. Yükselişte yükselmeye, düşüşte düşmeye devam eder. Peki bir buçuktan sonra satış emrinizi verdiniz, ne olur? O zaman da yine artı bir ekliyorsunuz. Normalde çarşamba günü elinizde olması gerekiyordu. Perşembe günü elinizde olur. Ve yine aynı mantık, perşembe gününe kadar paranız fonda durmaya devam eder. Fonun yükseliş ve düşüşünden etkilenir. O yüzden fon yatırımı yaparken bu oldukça önemli. Buna dikkat etmek şart diyelim. Burada şöyle biraz e, okumak isteyen varsa ben okumadan isterse durdurup bu kısmı da okuyabilir diyelim. Ve şöyle biraz daha fona bakacak olursak fonda şu an toplam değer altı milyar T L'lik bir değeri var ve yirmi bir bin yatırımcı, oldukça kıymetli. Niye? Çünkü fondaki bir diğer güzellik nedir? Şimdi her insan kendi yatırım yaptığı zaman tek başına, yani oradaki o piyasayı hareket ettirme gücü tek kendi varlığının gücü oluyor. Ancak böyle fonda para toplandığı zaman bir üründen bir ürüne girdiği zaman o hani fon yöneticisi sert hareketlere neden olup o hisselerin yükselmesine, bir anda sert talebi görmesine neden olabilir. O yüzden altı milyar T L gibi bir fon de, toplam değeri de oldukça kıymetli. Bakalım Atlas Portföy D F I'daki bu gücü nasıl kullanacak? Önümüzdeki dönemlerde buna inceliyor olacağız. D F I nezdinde de e, nedir D F I fonu, nasıl alınır? Tüm bu soruları da detaylı şekilde yanıt vermiş olduk.